Özellikle kadın üreme sistemi, nasıl adet görüyoruz, yumurtlama ve döllenme nasıl oluyor anlatmak istiyorum. Daha sonraki seminerlerde de gebelik oluşumunu ve gebeliğin ilerleyişini anlatacağım. Şimdi e, arada da sizin bildiğiniz, yani yanlış bilineni söylemeye çalışacağım. Şimdi slayta bakarsak kadın genital sistemi, kadın üreme sistemi, dışta gördüğümüz kısmı dış kısım diyoruz. Bacak arasındaki genital organ, dudaklardan oluşan kısım. Oradan vajinanın girişi başlıyor. Ve daha sonra rahim ağzıyla birlikte rahim karın içerisinde yer alan bir organ. E, fotoğrafı izlemenizi istiyorum. Yani rahim öyle düşündüğümüz gibi göbek deliği etrafına gelen karnımızda bir organ değil. Bunu özellikle hamilelerde çok sık görüyoruz. E, hamilelikte on ikinci haftaya, yani üçüncü aya kadar neredeyse rahim bu büyüklükte kalıyor. Şuradaki leğen kemiğinin arkasında kalıyor. Ama duymuşsunuzdur çevrenizde de iki üç aylık bir gebe bebeğini sevmek için karnını, göbek deliğini tutabiliyor bebeğin burada diye. Ama bebeğin göbek deliği çevresine çıkması, yani rahmin o kadar büyümesi neredeyse bir beş ayı alan bir süreç. Dolayısıyla biz rahmi dışarıdan hissedemeyiz leğen kemiğimizin arkasından. O kemiğin arkasında daha alt kısımda yer alan bir organ. Alt karın bölgesi diyoruz biz buna. Alt karın bölgesinde yer alır bu organlar. Şimdi şurada gördüğünüz gibi dış genital sistemden girişten sonra vajina dediğimiz yaklaşık on santimlik tünel şeklinde bir organ var. Bu organ tüp şeklinde bir organ ve etrafında kas hücreleri var. Bu kas hücreleri vajinada uzalma, gevşeme veya daralmayı sağlıyor. Yani bu uzayabilen, esneyebilen bir organ. Yaklaşık on santim uzunluğunda. Neden bunun genişlemesi gerekiyor? Doğumda düşünürseniz rahim büyüdükten sonra dokuz aylık bir bebekte e, genital kanaldan vajinal doğumun gerçekleşebilmesi için şu vajinanın bebeğin başının geçebileceği yaklaşık on santim çapına kadar açılması gerekiyor. Ve üreme çağındaki bir kadında bu olası bir şey ama normalde öyle durmuyor. Yaklaşık bir santim çapında ve on santim uzunluğunda bir etrafı kasla çevrili bir organ. Vajina bittikten sonra rahim ağzı başlıyor. Şu yapıya, armut gibi gördüğümüz yapının hepsine birden rahim diyoruz. Şu alt kısmı rahim ağzı. Şurada rahmin asıl tabakası, gövdesi dediğimiz yer. Gördüğünüz gibi rahim öne doğru kıvrılmış şekilde duruyor. Bu niye önemli? Bazı kişilerde doktorunuz söyleyebiliriz, benim rahim tersmiş, arkaya doğruymuş diye. Evet, bazı kişilerde varyasyon olarak, yani öne doğru değil de kişinin arka tarafına, makatına doğru ters şekilde yatmış olabiliyor. Ama bunun pek bir anlamı yok. Çocuk doğurmaya engel değil veya risk oluşturmuyor. Sadece bazı adet sancısında Veya endometrioz dediğimiz çikolata kistleri olan hastalıkta yapışıklıklara sebep olabiliyor. Ama bunlar çok nadir durumlar. Bazı kişilerde arkaya doğru da eğilmiş olabilir yani. Rahimin iki yanında şu gördüğünüz tüpler var. Tüpler şöyle iki yanda incecik, yine yaklaşık on santim uzunluğunda, içerisinde bir iki milimetrelik bir tünelden oluşan organlar. Bunlar da tüplerin uç kısımları. Tüplerin hemen altında da her iki tarafta şu gördüğünüz küçük yumurta şeklindeki organlar, yumurtalıklar yer alıyor. Şimdi bu da rahmin içeriden görünüşü. Yani farz edin ki şuradan bir kamerayla girdik. Şu armut şeklindeki organ burada bakın. Şu şöyle rahim. Bu görmediğimiz aşağı giden kısmı da vajina ve buralarda dış genital organlar var. Şimdi şu rahim, şunlar tüpler. Bakın tüp dediğimiz organ. Uçları şöyle saçaklı. Şunlar da yumurtalıklar, beyaz olarak gördüğünüz aynen yumurta şeklinde. Bu fotoğrafı niye koydum? Rahim diğer organlar gibi kemik yapılara birleşik değildir. Karın içerisinde boşlukta yer alır. Bazı bağlarla asılıdır. Bakın şu rahmi öne bağlayan bir bağ mesela. Şöyle bağlarla asılı durur. Yani serbest durur. Yumurtalıklar da karın içerisinde boş olarak dururlar. Yani sallanır bir şekilde boşlukta gibi dururlar. Bunu niye söylüyorum? Genital sarkmalarda, rahim sarkmalarında ve idrar kaçırmalarında mesela ileriki yaşlarda kadında bu bağlar zayıfladığı için yer çekiminin etkisiyle rahim ve genital organlar aşağı doğru iner. Çünkü bir kemiğe vesaire tutulu değildir. O yüzden sarkmalara sık rastlarız. Onun dışında yumurtalıkta görülecek herhangi bir hastalıkta kist, kanser vesaire bulgu verebilmesi için bütün karın boşluğunu dolduracak büyüklüğe gelmesi lazım. O açıdan yumurtalık kanserlerinde çok ileri evrelerde tanı koyabiliyoruz. Yani düşünün ki kolunuzda bir şey çıktı derinizde, onu hemen dışarıdan görebiliyorsunuz veya şikayetiniz oluyor. Ama yumurtalıklarla ilgili sizin şikayet algılayabilmeniz için ciddi büyüklüklere ulaşması lazım. Genital organlar, yani karnın alt bölgesinde asılı şeklinde duran organlar. Şu etrafındaki gördüğünüz şey de karın zarı. Bunun üzerini ve karındaki diğer bağırsakların da üzerini örten zar. Şimdi bu da rahmin iç yüzü. Yani şuradan şöyle ortadan diklemesine ikiye kestiğimi düşünün. Şöyle bir kesit aldığım. İçinde ne var bunun? İçinde şu gördüğünüz rahmin boşluğu var. Bakın şurası. Burası neresi? Burası gebe kalındığında bebeğin yerleştiği boşluk. Yuva yani. Bakın şurası. Etrafındaki şu incecik gördüğünüz zar gibi şey rahmin iç tabakası. Şimdi bu normalde birbiri üstüne yapışık halde durur. Gebelikte bebek yerleşip büyümeye başladıkça içerisi açılır ve sıvıyla beraber rahim büyümeye başlar. Ama gebe olmayan birinde üst üste yapışık halde durur bunlar.
Yani bunun iç kısmına baktığınızda şurası rahim iç tabakası ve ileride bebeğin yerleşeceği boşluk. Şunlar da rahmin kas tabakası. Yani burada gördüğünüz rahim şöyle kas tabakasından oluşuyor. Miyom dediğimiz şeylerle rahmin kas tabakasından e, başlangıcı orası olan iyi huylu tümörler en çok bu tabakadan gelişir. Şurada gördüğünüz tüpler bakın şurada devam ediyor. Bu niye önemli? Burası rahmin iç tabakasıydı. Çünkü ileride sperm buradan gelecek ve tüplere şu kanaldan çıkacak. Bakın şöyle gelip tüplere girecek. Şu beyaz olanlar da yumurtalıklar.